Oo, bugün ne güzel bir gün. Ben de kalkayım da azıcık şu çöpleri karıştırayım. Neyse kalkayım da çöp karıştıracağım. Sonra bayağı bir işim var. Evet kalktım. Neyse ben de artık şu çöpün içine bakayım. Bu çöp boş. Hiçbir şey yok ki bu çöpte. Üf. Ben en azından bir 5-10 kuruş çıkar diye hayal etmiştim ama onu da bulamadım. Ama ben nereden yemek bulacağım ya? Şuradaki arabaya bak. Çok güzel. Aa, benim hiçbir zaman öyle bir arabam olmaz. Çocuğum zaten. Bugün ne yapabilirim ki? Oo, içerideki yemeklere bak. Her şey çok güzel. Aa, içeri girdim. Burada ne var? Aa, donat. Alsam bir şey derler mi ki? Ama kızabilirler. Aa, bu ne? Burada böyle ekranlı bir şey var. Ne işe yarıyormuş bu? Dokunadım. Hiçbir şey olmuyor. Neyse. Ben şu donattan bir alsam ne diyecekler ki? Aldım. Allah. Aldım mı? Tıklayalım tekrar. Hah, aldım aldım aldım. Şimdi 3 tane aldım, bol bol var. Şimdi çöplüğüme götürüp bunları yiyeceğim. Hemen acil çöplüğüme götürmem lazım bunları. Hop. Oh. Tadı çok güzel bunların be. Hayatımda ilk defa tarihi geçmemiş doğru düzgün bir şey yiyorum. Şunları bir bitirmem lazım benim. Of, donatlarımın hepsi bitti. Ben tekrar yiyeceği nereden bulacağım ya? Orada da bir var. Ha, benim hiçbir zaman doğru düzgün bir yiyeceğim olmayacak. Hep bulsam da onu da çala çala buluyorum. Artık sıkıldım. Keşke benim de öyle bir işim olsa. Arada geçsem para falan kazanırdım. Ne güzel. Ha, oradaki çocuğun bisikleti var. Ne güzel. Ama benim yok. Aa, aklıma bir fikir geldi. Buradaki marketi soyacağım. Ama polis var. Polis bir şey diyebilir. Neyse ben şunların gitmesini bekleyeyim de. Şurada da bir bisikletli var. Öf, herkesin bisikleti var. Benim yok. Ama buradaki marketi soyacağım. Evet, göreve başlıyorum. Allah, geçtim. Tamamdır. Etraf kontrol yapıyorum. Şurada birisi var mı bir şey? Aa, bisikletli çocuk geliyor. Heh, tamamdır. O da gittiğine göre. Aa, şuradan abi asker geliyor. Çabuk saklanmam lazım.
Heh, tamamdır. Gitti. Çabuk çabuk çabuk. Yağmur da başladı. İçeri sığınmam lazım benim. Hem de bir şeyler çalacağım. Evet, bomboş. Çikolataları al, çikolataları al. Nerede bu elmalar falan? Heh, buradalarmış. Hepsini alacağım, hepsini. Tamamdır, çok güzel. Buradaki pizza dilimini de almam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Oh, yedim yedim yedim. Oh, yemeden bitti. Neyse artık çabuk kaçmam lazım benim. Çabuk çabuk çabuk. Şu çimenle atlayacağım. Allah, içeride polis var. Saklan şu çimenle, saklan. Hemen. Gözükmüyor. Çabuk kaç, çabuk çabuk çabuk. Ay, yağmur da başladı. Benim acil çöplüğüme sığınmam lazım. Markette kalsaydım kim olduğum anlaşılırdı. Allah, Allah çabuk çabuk çabuk. Hemen çöplüğüme sığınıyorum. Heh, evet tamamdır. Burada rahat. Oh, yağmur durana kadar burada durayım bakayım. Evet, hala yağıyor. Neyse, birazdan tekrar çıkarım. Oh, yağmur durmuş mu? Yok arkadaşlar, yağmur durmadı. Benim yiyeceklerimin, bu elmanın tarihi geçmiş arkadaşlar. Bu çikolatanın da tadı çok kötü arkadaşlar. Hiçbirini yiyemedim ya. Vallahi çok kötü. Hem yağmur durdu be sonunda. Çok güzel. Aa, burası neresi? Oha, kapıya bak. Ne kadar özel bir kapı. Yanına yaklaşınca açılıyor. Bu ne? Bunu alalım. Bu ne? Böyle bir şey ne işe yarıyor ki bu? Biraz değişikmiş. Allah, araba geldi. Kaç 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 kaç. Çabuk çabuk. Heh, tamamdır, saklandım. Evet. Çöplüğüme giderek bunun ne olduğunu anlayabilirim. Şuradaki çöplüğüme sığınacağım. Hadi çabuk bakalım. Bakalım. Oha be, valizin içinden böyle bir şey buldum. Acaba değerli bir şey midir ki? Muhtemelen biraz değerli olabilir. Bunu satarsam parası çok çok işime yarar yani. Oh, çok iyi oldu bu, çok iyi. İçeride birileri var. Bunlar kim ki? Dur azıcık daha yakından bakayım. Şöyle bakalım. İçeride bu telefonun sahibiyle polis var. Allah, çabuk saklanmam lazım benim. Bu çiçeğin arkasında durayım. Boyum kısa zaten, görmezler beni. Merhaba beyefendi, telefonu çalan kişi siz misiniz? Evet, tamam beyefendi. Ben şimdi merkeze doğru gidiyorum. Orada araştırmaları yapacağım. Peki, ben de merkeze doğru. Aa, arabam nerede? Tüh, arabayı unuttum ya. Neyse, yürüyerek gideceğim de bu yağmurun altında. Oradan bir ses duydum. Bu ne? Aa, o çöplüğün orada biri var.
Bu çöplükte biri var herhalde. Kim var ki acaba, bir bakayım. Uyamaz ya, polis geldi, ben ne yapacağım? Acil kaçmam lazım. Aa, çabuk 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 çabuk. Allah, çabuk kaçmam lazım. O neydi? Buradan kaçan bir çocuk gördüm. Onu çabuk yakalamam lazım. Gel buraya. Yakalayacağım seni. Peşimde polis var. Çabuk koşmam lazım. Koşmam lazım. Aa! Olamaz, düştüm. Ayağım çok kötü acıyor. Yürüyemiyorum. Aa, polis abi bırak beni ne olur. Küçük çocuk korkma benden. Ben sana bir şey yapmayacağım ki. Sadece annenin babanın olup olmadığını söyle. Polis abi, benim annemle babam trafik kazasında hayatını kaybetti polis abi. Benim annem babam yok. Hırsızlık yapmıştım. Özür dilerim. Yazık olmuş annene babana. Küçük çocuk sen gel beni takip et. Ben seni bir yere götüreceğim, tamam mı? Ama korkma orada. Geliyorum polis abi, hadi gidelim nereye gideceksek. Küçük çocuk bak burada senin, bak sen buraya gel. Senin burada yeni annen baban olacak. Oley be, burası ne güzel. O polis abi bana yeni annem ve babam olacağını söyledi. Bir de bu yerdeki oyuncağı da bana verdiler. Şöyle alayım bu oyuncağımı. Aldım. Evet, bu oyuncağımın ismi artık Tonton'um. Benim oldu bu. Buraya yeni bir çocuk gelmiş. Ben de ona bakmaya gideyim. Aa, burada. Merhaba küçük çocuk. Ne yapıyorsun? Merhaba abi, ben burada oturuyorum da sen kimsin? Korkma benden, ben senin bakıcınım ya. Şimdi sen bekle burada, ben sana yeni kıyafetler getireceğim, tamam mı? Buradaki abiler bana çok iyi bakıyor ya. Bana kıyafet getirdiler. Çok güzel bu kıyafetler. Ben yıllardır yırtık kıyafetlerimle yerlerde sürünüyordum böyle ama buradaki abi bana yeni kıyafetler getirdi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, yeni serimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, sizce o fakir ufak çocuğun ismi ne olsun arkadaşlar? Ve o fakir ufak çocuğu gelecekte ne bekliyor arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.